Arkadaşlar merhabalar. SQL eğitim videolarımızın 19. dersini gerçekleştireceğiz. Normalde geçen dersi bölmeyecektim. Ses kontrolü yapıp sonrasında devam edecektim ama baktım 20 dakikaya yakın olmuş. Bölelim dedim o zaman dersi. İki ayrı ders şeklinde olsun. Bu DML komutlarının son kısmı olsun. Ondan sonra yeni konularımıza devam edelim. Şimdi geçen derste nerede kalmıştık? En son or ve in kullanımını beraber yaptık. Ondan sonra insert komutuna giriş yapacağız dedik. Şimdi insert komutuna başlayalım hemen. Insert into, içerisine dahil et. Ha, neyin? Kitap tablosunun values. Şimdi burada yeniden insert şudur, into şudur, values şudur demek istemiyorum. Çünkü bunların hepsini zaten bundan önceki derslerde anlattım. Kullanımlarının nasıl olduğunu, sintaks yapısının nasıl olduğundan bahsettim. O yüzden yeniden yeniden bunları anlatmak istemiyorum. Hani bu iki dersin, daha doğrusu bir de DDL komutları var. Bu üç dersin amacı şu ana kadar yapmış olduğumuz kısımların tekrarını yapıp biraz daha pekiştirmek diyebiliriz. Şimdi kitap tablosu içerisine dahil et. Tamam, neyi dahil edeceğiz? Mesela şimdi ne yapacağız? Kitap tablosu içerisine ekleme işlemi gerçekleştireceğiz. Tamam. Şimdi başlayalım. Kitap numarası 32 diyelim. Ondan sonra kitap adı ne olsun? Şöyle tek tırnak içerisinde Hülleci diyelim. Virgülümü koydum. Ondan sonra kitap yazarı Reşat Nuri Güntekin. Kitap sayfa 75 diyelim. Ondan sonra kitap fiyatı 8 lira. Virgül kitap tarihi 2016 Haziran diyelim. Mesela kaç Haziran? 10 Haziran olsun. 06-10 virgül kitap yayın evi ne olsun? Jüpiter olsun. Virgül vergi miktarı 1,5 olsun mu? Olsun. 1,5 diyelim ama nasıl diyeceğiz bunu? 1.5 mi diyelim? 1.5 olarak yazalım. Execute ettim. Bir kaydın eklendiğini söylüyor. Bakalım gerçekten kayıt eklendi mi? Select yıldız from kitap diyelim. Execute dedim. Hülleciyi ne yaptı? Üst sıraya ekledi. Şimdi hülleciyi üst sıraya ekledi ama ben üst sırada olmasını istemiyorum. Mesela ne olsun istiyorum? İşte group by şey pardon, order by, order by hatırlarsınız. Sıralama işlemi yapıyordu. İşte order by neye göre? Kitap numarasına göre. Kitap numarasına göre sıralama yapsın. Ne yapacak? Kitap numarasına göre sıralama işlemini gerçekleştirmiş oldu. Şimdi bir de insert into'da şimdi birinci kullanım şekli bu. İkinci bir kullanım şekli daha var arkadaşlar. Insert into Insert into kitap, kitap tablosu içerisinde. Mesela ben diyorum ki sadece kitap adı virgül kitap no'su da olsun. Kitap no virgül kitap adı virgül bir de kitap fiyatı olsun. Diğer alanları boş bırakalım. Sadece bu üç alanı eklemek istiyorum. Kitap numarası, kitap adı ve kitap fiyatı. Ondan sonra values dedim, parantezimi açtım. Kitap numarası kaç olsun? 33 virgül kitap adı Serenat olsun virgül kitap fiyatı 21 lira olsun. Zülfü Livaneli'nin okunması gereken eserlerinden. Ama kitap fiyatı integer, o yüzden bunu tırnak içerisinde yazmıyorum. Şöyle yazalım, 21 diyelim. 21 dedikten sonra da select yıldız from kitap order by kitap no, kitap numarasına göre de sıralama yapsın. Execute ettim. Mesaja geldiğim zaman diyor ki bir tane kayıt eklendi. 26 kayıtta hani bir tane kayıt başarılı şekilde gerçekleştirildi. Üst sıra için 26 kayıt da başarılı şekilde gerçekleşti. Bu 26 kaydın başarılı şekilde gerçekleşmesine select yıldız from kitap, yani kitap tablosundaki kayıtların gerçekleşmesi, en altta Serenad'ı da ne yaptık? Çağırmış olduk. Insert into kullanımı da bu şekilde olacak. Şimdi DML komutlarında iki komutum kalıyor gerisi. Birincisi update. Update arkadaşlar, güncelleme işlemi için kullanacağımız data manipulation komutu. Şöyle şuradan gösterelim. Update'te ne yapılacak? Herhangi bir satır üzerinde değişiklik yapılmak isteniyorsa kullanacağımız DML komutumuz. Mesela işte şurada 26. sırada, yani 33 nolu kitap numarası olan Serenat kitabının kitap yazarı, kitap sayfa sayısı, tarihi, yayın evi ve vergisi bilinmiyor. O zaman biz ne yapalım? Bunları tek tek ekleyelim. Peki ekleme işlemini ne yapacağız? Var olan bir kayıt üzerinde ekleme işlemi gerçekleştireceğimiz için güncelleme yapacağız. Update. Update'in sintaksı nasıldı, kullanım yapısı? Update tablo adı set, sütun değeri eşittir yeni değer. Mesela update güncelle neyi? Kitap tablosunu set. Değişiklik yapacağız. Neydi? Mesela kitap yazarında. Kitap yazarı eşittir ne olsun? Zülfü Livaneli. Livaneli dedim. Virgül. Ondan sonra kitap yazarı bu olsun. Bir de kitap sayfası. Kitap sayfası eşittir 450 olsun. Ondan sonra where. Neye göre güncelleyeceğim? Where. Şimdi ben burada arkadaşlar şu komutu çalıştırdığım zaman, execute ettiğim zaman sorunsuz şekilde çalışır. Ama ne yapar biliyor musunuz? Kitap tablom içerisindeki bütün kitap yazarları Zülfü Livaneli yapar. Bütün kitap sayfaları da 450 olarak değiştirir. Ben diyorum ki o yüzden where Kitap numarası eşittir 33. Kitap numarası sadece 33 olan kayıtları bu şekilde güncelle diyorum. Execute ettim. Bir kaydın düzenlendiğini söylüyor. Hemen çağırıp bakalım. Select yıldız from kitap diyelim. Execute dedim. Ne yaptı? Nerede Zülfü Livaneli'nin kitabı? Serenat. Ha, şurada. Serenad'ı ne yaptı? Hani şurada olmayan kayıtların yerine atıyor. Yani 25'ten sonra 26 olmadığı için bu aralığa atıyor. Bundan daha önce bahsetmiştim yine. Serenad'ı bu şekilde ne yaptı? Güncellemiş oldu. 450'yi ve Zülfü Livaneli'yi ekledi. Bir de buna kitap tarih, kitap yayın evi ve kitap vergiyi de ekleyelim hemen. Update kitap tablosu, update kitap, set kitap tarih eşittir 2016-02- Şubat ayını mesela 5 olsun. 5 Şubat virgül. Ondan sonra kitap yayın evi eşittir. Ne olsun? Daha önce son oda için hangi yayın evini kullanmıştık? Onu kullanalım. Yine yıldızmış. Burada da yıldız kullanalım. Yıldız virgül. Ondan sonra bir de ne kalıyor geriye? Vergi kalıyor. Vergisi de eşittir. Mesela kaç lira olsun? 21 liralık kitap. 4 lira vergi ödesin. Ver kitap adı eşittir Serenat olan. Şöyle şuradan keseyim, daha net bir biçimde görün. Ondan sonra da select yıldız from kitap where kitap numarası eşittir 33 olan kaydı bana getirsin. Execute ettim. Ne yaptı? Güncelleme işlemini gerçekleştirdi ve Serenad'ın bütün eksiklerini kapatmış olduk. Şimdi son olarak DML komutları içerisinde son bir komutumuz kaldı. O da delete komutu. Delete nasıl kullanıyor? Delete from tablo adı kitap. Ondan sonra silme koşulu. Where. Mesela kitap adı eşittir ne olan işte örneğin kaşığı olan kitabı sil. Execute edeceğim, bir dakika, kitap adı olacak burası. Execute ettim. Bir kaydın silindiğini söylüyor. Bakalım doğru mu? Select yıldız from kitap dediğimiz zaman ne yaptı? Kaşağı buradan Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabını listemizden çıkardı ve yeniden 25 kitabımız kalmış oldu. Tablo içerisindeki bütün kayıtları silmek için truncate table tablo adı komutunu kullanabiliriz. Hani şu şekilde de hatırlarsanız truncate table, buraya da tablo adını yazıyorduk. Şimdi ben bu komutu çalıştırmayacağım. Çalıştırırsam kayıtlarımız silinir. Eklemiştik, bir daha silinmesin kayıtlarımız. Ondan sonra başka da söyleyeceğim bir şey yok. Genel tekrarımız bu şekilde. Şimdi gelecek derste nelerden bahsedeceğiz gelecek derste arkadaşlar?
Şöyle hemen yayın devam ederken bu arada video yükleniyor. Nerede? Oynatma listelerinden SQL eğitim videoları. Şuradan hemen bakalım. And, in or, insert, update, delete, distinct, order by, as, tarih sorguları ve genel tekrar demişiz. Şimdi gelecek derste ne yapacağız? Gelecek derste where ifadesiyle birleştirme yaparız muhtemelen. Ondan sonra tarih sorgularını daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Between'den falan bahsetmiştik sanırım. And, or, in between'den falan bahsettik diye hatırlıyorum. Ondan sonra null değerler üzerinde sorgulama, aritmetik operatörler ve fonksiyonlar var. Ondan sonra neler var? Date part'lar var, date diff'ler var. Sonra sayısal fonksiyonlar var. Ondan sonra da gruplandırma işlemi, group by ve having komutları. Sonrasında alt sorgular, sonrasında trigger'lar ve prosedürlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada 18. videomuz yüklenmeye devam ediyor YouTube'da. Tekrar dile getirelim. 18. videomuzu Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Öğrenci Topluluğu'nun desteğiyle gerçekleştirdik. Onlara da buradan yeniden teşekkürlerimizi sunuyorum. 19. dersimizde bu kadar. Kitap satışımız da devam ediyor arkadaşlar. Kitap satın alıp kanalımıza destek olabilirsiniz. Sizlerin de faydalanacağı bir kitap olacaktır. 120 temel algoritma ve C# konsol kitabımız. İçerisinde 120 tane örnek bulunan faydalı bir kitap olacağı kanısındayım. Bir sonraki dersimizde 20. derste yeni konumuza geçeceğiz. Ben bir notlarıma bakarım. Ondan sonra yeni konunun da videosunu çektiğim zaman zaten sizler görürsünüz. 20. derste görüşmek dileğiyle. Örnekleri mutlaka uygulayın. Yeniden mesleğine gönül vermiş bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlar. Nice 24 Kasımlar geçirmemizi temenni ederim. Hoşçakalın.